Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la beraber imkansız şarkı yarışması oynayacağız. Ve bugün aslında soğanları önceden kestik.
Ki şu kıvama getirsin bizi diye.
Evet.
Yani bura gerçekten fena soğan kokuyor ve yaktı yani. Çok fena yaktı.
Bugün arabesk söyleyeceğiz ama olayımız da şu, ne olursa olsun şarkı söylemeye devam edeceğiz ve soğanları doğramaya devam edeceğiz.
Evet.
Başlayalım yavaştan.
Şu falan yok yani.
O kesinlikle yok. Yani ellerimiz sürekli soğanda olacak.
Evet.
Bunları zaten biz daha önceden kesmiştik. Size göstereyim istedik kestiğimizi. Bunları ben şöyle alayım.
Al abi onları.
Ben başlayayım mı?
Başla.
Ha?
Başla. Ne söyleyeceksin?
Ben İbrahim Tatlıses'ten söylemek istiyorum. Sen aşıksın arkadaş.
Tamam. Tamam hadi. Hazır. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Gönülden seviyorsun, <laughs> mutluluk istiyorsun.
Soğanı kesemiyorsun.
Neyini diyorsun, sen aşıksın arkadaş. Allah yardımcın olsun, derdine derman bulsun. Laf aramızda kalsın, sen aşıksın arkadaş. Aşıksın.
La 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 la.
<laughs> Aşıksın. Aşıksın. Sen aşıksın arkadaş. Aşıksın. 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 Sen aşıksın. <coughs> Olmadı abi. Kaç oldu?
45. Geç bastım biraz. 45.
Ah, gözlerim çok fena yanıyor.
Of benim de. Şunu boşaltıp ben başlayayım.
Ha?
Melih, ben şu senin patlattığın soğanlardan başlıyorum ilk. Hazırım ben.
Tamam.
Hazır. 1, 2, 3.
Bir.
Dün akşam yine benim yollarıma bakmışsın. Gelmeyince üzülüp perdeyi kapatmışsın. Dün akşam yine benim yollarıma bakmışsın. Gelmeyince üzülüp perdeyi kapatmışsın. Kalbindeki derdine derman olmaya geldim. Sakın artık üzülme, sen de kalmaya.
Müthiş performans Fırat. Beni geçtiği için şu an kesmek zorunda kaldım. Çünkü gerçekten gözlerim acayip yanıyor şu anda.
Of. Aman çok kötü yandım.
Evet arkadaşlar, Fırat müthiş bir performans gösterdi ve beni geçti. Gerçekten Fırat'a buradan altın soğan ödülünü veriyorum.
Ya kardeşim çok mutluyum.
Gerçekten çok tebrik ederim seni Fırat.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bir yarışmamızdan sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak Fırat ve Serdar emoji yaptılar. Alüminyumdan, alüminyum artık hangi metalde metal hatırlamıyorum.
Mutlaka izleyin. Evet evet, kurşundan kurşundan.
Kurşundan emoji yaptılar. Burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.